Oyunculuk yemek yemekse şarkı ve müzik de tatlı yemek gibi.
Gizli bir yeteneğin var mı? Hayranlarını şaşırtacak bir şey paylaşmanı istesek.
Beatbox yapabiliyorum mesela.
Gerçekten mi?
Evet, bestelerimi yaptığımda aranjörlerime de beatbox yaparak tarif ediyorum zaten. Ben bir şeye sinirlendiğim zaman bunu başkasından çıkarmam. Ama benim yanıma yaklaşılmaması gerekiyorsa ben bunu söylerim zaten. Şu an yanıma yaklaşmayın derim yani. Aşk ölecek bir şey değil. Ölüyorsa aşk değildir. Cesaretin yoksa kaybetmeye mahkumsun.
Barış hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
Teşekkür ederiz. Oyunculuk senin için ne ifade ediyor?
Benim için yemek yemek gibi bir şey ve tutkum yani ve tabii mesleğim.
Bu mesleği seçmende etkili olan bir idolün var mıydı?
Bir kişi yok. Birçok kişi var ve örnek aldığım her bir davranışa göre seçtiğim insanlar var. Kiminin oyunculuğunu, kiminin karakterini, kiminin kariyer yönetimini değişiyor. Ama ben bu işe başlarken birilerine idol olmaya geldim.
Canlandıracağın karakter için nasıl bir ön çalışma yapıyorsun?
Kendimce yaptığım bazı çalışmalar var, teknikler var, meditasyonlar var. Onlar sır.
Popüler bir oyuncu olduktan sonra hayatında neler değişti?
Popüler oldum sadece. <laughs> Hiçbir şey değişmedi.
Seni oyunculukta bugüne kadar en çok ne zorladı?
Hiçbir şey zorlamadı açıkçası.
Geçmişe dönsen ilk sahnesine hazırlanan Barış'a ne derdin?
Kolay gelsin.
Hiç sette yaşadığın bir sahne ya da olay sonrasında keşke bu bir rüya olsaydı dediğin oldu mu?
Çok oldu.
İlk aklına gelen mesela.
Söyleyemem. <laughs>
<laughs> Peki yer aldığın bir projede hiç senaryoya müdahale etmek istediğin oldu mu?
Bazen kısmen olabiliyor.
Bugüne kadar oynadığın karakterlerden biri gerçek olsaydı onunla arkadaş olur muydun? Neden?
Olurdum. Baran'la olurdum mesela. Neden? Benzer kültürlerde doğup büyümüşüz. Birbirimizi anlayabileceğimizi düşünüyorum. İyi arkadaş olacağımızı düşünüyorum. Çünkü düzgün ve karakterli, onurlu bir insan.
Senarist olsaydın kendin için nasıl bir rol yazardın?
Kendim gibi birine yazardım. Çünkü çok yönlü bir insan olduğumu düşünüyorum. Hani dişi karakter dediğimiz, sarkastik dediğimiz. Yani bir senarist olarak istediğim her şeyi yazabileceğimi düşündüğüm için özgürce düşünmeden yazabilirdim. Sınırları olmadan.
Barış'ın oyunculukta kuralları var mı? Şunu asla oynamam ya da yapmam dediğin?
Kurallarım tabii ki var. Ama asla dediğim bir durum yok.
Mesela?
Yani farklı farklı karakterler, başka duygular, başka psikolojiler hissetmek ve yaşamak isterim. Ama buna biz menajerimle ve ekibimizle karar veriyoruz.
Geriye dönüp baktığında kariyerinde ya da hayatında değiştirmek isteyeceğin bir şey var mı? Yoksa her şeyin olması gerektiği gibi olduğuna mı inanıyorsun?
Evet, her şey olması gerektiği gibi. Çünkü şu an olduğum yerden mutluyum. Bir şeyler değişirse şu an olduğum yerde değişmiş olurdu kaderimde. O yüzden her şey olduğu gibi gitti çok şükür.
Hem ülkemizde hem dünyada ün yapmış filmlerden birinde bir karakteri oynama şansın olsa hangi karakteri oynamak isterdin?
Sıkıntılı soru ya, çok var. Çok fazla var. Ama kesinlikle yani böyle içime dert olan biri var. Tabii ki Baba filminden Michael Corleone.
İsterdim yani.
Hayatımda izlediğim en iyi film buydu dediğin film hangisi?
Onda da çok var yani. Çok fazla, çok güzel filmler var dünyada, ülkemizde. Christopher Nolan'ın yazdığı, yönettiği Yıldızlar Arası filmi beni etkilemişti. Yani bilim kurgu olmasına, ütopik bir film olmasına rağmen etkilenmiştim yani. O zaman belki yaşım gereği 17-18 yaşında falandım. Daha gençtim yani ama çok etkilenmiştim.
Şimdi kişisel sorulara geçiyorum.
Buyurun.
Sen profesyonel anlamda müzikle de ilgileniyorsun. Müzik hayatının neresinde?
Profesyonel anlamda ilgilenmiyorum. <laughs> Hobi, yani benim için oyunculuk yemek yemekse şarkı ve müzik de tatlı yemek gibi.
Şarkıların söz ve müzikleri de sana ait. Barış'a ne ilham verir?
Her şey, hayat.
İlk besteni ne zaman yapmıştın hatırlıyor musun?
Evet, yıl 2018'di galiba. 18'di. Metrobüsten eve yürürken yazmıştım.
Senin hayatın bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Bir şarkıya sığmaz. Film olabilirdi belki.
Film olsa hangi film olurdu?
Film olsaydı çekeriz. <laughs> Yazdım zaten.
Peki modunu yükseltmek için ilk tercih edeceğin şarkı?
Hiç öyle bir şeyim yok. Ben modumu düşürmem. Hiçbir şeyin de modumu düşürmesine izin vermem. Ama modum sendelenirse şarkı yazarım. Dinlemem de yazarım.
Efkarlı olduğunda da mı dinlediğin bir şarkı yok?
Efkarlı olduğumda yok. Efkarlı olduğumda şarkı açarsanız sinirlenirim hatta.
Efkarlı olduğunda peki ilk dinlediğin şarkı?
Siz benim neler çektiğimi nereden <laughs> bileceksiniz? Siz benim günde kaç sahne çektiğimi nereden bileceksiniz?
Gizli bir yeteneğin var mı? Hayranlarını şaşırtacak bir şey paylaşmanı istesek?
Beatbox yapabiliyorum mesela.
Gerçekten mi?
Evet. Yani bestelerimi yaptığımda aranjörlerime de beatbox yaparak tarif ediyorum zaten.
Şaşırtıcı gerçekten.
İyi yaparım bu arada. Ama şu an yapmayacağım.
<laughs> Tam soracaktım yapabilir miyiz şu an diye.
Maalesef yapmayacağım. Ama beatbox'la bir aranje yapabilirim belki ileride. Sadece beatbox yaptığım, altyapısız yaptığım bir aranje olabilir.
<laughs> İlk biz dinleyelim o zaman.
İnşallah. Yaparsam dinleteceğim.
İlginç, komik bir takıntın var mı?
Yerdeki bütün cisimleri üçgenleştiriyorum.
Nasıl yani gerçekten?
Evet. Mesela şişe kapağı var burada. Burada işte bardak var. Şurada çakmak var. Üçünü şöyle üçgen yapıyorum zihnimde.
Enteresan.
Değişik sebebi yok yani.
Batıl inançların var mı?
Yok.
Seni sen yapan üç özellik.
Bunu başkasına sormanız gerekiyor. Beni iyi tanıyan birinin buna cevap vermesi daha doğru olur.
Hangi durumlarda yanına yaklaşmamalıyız?
Ya benim yanıma her durumda yaklaşabilirsiniz aslında. Yani ben bir şeye sinirlendiğim zaman bunu başkasından çıkarmam. Ama benim yanıma yaklaşılmaması gerekiyorsa ben bunu söylerim zaten. Şu an yanıma yaklaşmayın derim yani.
Barış sinirlenince ne yapar?
Şöyle dururum.
Çünkü sinirlendiğimde aklıma çok kötü şeyler geliyor. Yapmamak için şöyle dururum. Şöyle dümdüz.
Seni ne sakinleştirir?
Birkaç dakika üstünden geçip zihnimi toplamak yeterli olur yani.
Kendini seviyor musun?
Seviyorum, saygı gösteriyorum.
Özel hayatında seni en çok etkileyen davranış nedir?
Vefa
Sevmek yetiyor mu?
yetmez. Güven önemli, sadakat önemli.
Evlilik aşkı öldürüyor mu?
Aşk ölecek bir şey değil. Ölüyorsa aşk değildir.
Telefonda en çok vakit geçirdiğin uygulama hangisi?
Word belgesi. <laughs> Senaryo okuyorum da.
Mesajlaşmak mı, konuşmak mı?
Fark etmez. İkisi de okey yani.
En çok kullandığın emoji hangisi?
Öpücük.
Çok ünlü de olsam, çok zengin de olsam yapmaktan asla vazgeçmem dediğin fakir bir hobin, alışkanlığın var mı?
Bütün hayatım. <laughs> Vazgeçmem yani. Bütün hayatım o şekilde yani. Benim lüks ya da şatafatlı şeylere hiç merakım yok yani. Hayatımda hiçbir şey değiştirmem muhtemelen. Değiştirmek zorunda kaldığım şeyler illaki olur ama istemem yani. Devam ederim bu şekilde.
Zamanı durdurmak mı, geleceği görmek mi?
İkisini de istemem yani. Ya ikisi de kaderimi değiştirebilir yani. Ama birini seçmem gerekiyorsa geleceği görmek isterdim bazı durumlarda.
Böyle hiçbir an mesela zamanı durdurmak istediğin bir an olmadı mı hayatında?
Olmuştur tabii ki. <laughs>
Bir haftalık tatil için ilk tercihin hangi ülke ya da şehir olur?
Ya merak ettiğim ve gitmek istediğim çok ülke var. Ama en çok merak ettiğim bölge diyeyim, Asya bölgesini çok merak ediyorum. Çünkü hala ilkel ritüellerin devam ettiği, bir yaşamın devam ettiği ve aynı zamanda teknolojinin de en çok gelişmiş olduğu yer. Ben çok tuhaf buluyorum bunu ve merak ediyorum.
Peki bu tatilde tek bir meslektaşın sana eşlik edebilecek olsa kim olsun istersin?
Ben herkesle anlaşırım ya, kim olduğu çok önemli değil.
Şöyle aklına ilk gelen böyle birisi yok mu?
Yaşasaydı Kemal Sunal'la isterdim.
Hayatta olanlardan.
Şimdi söyleyeceğim, bir sürü insan alınacak o yüzden. <laughs> Bu cevabı böyle bir soru geldiğinde kesin beni söyler diyecek çok insan var da o yüzden.
Hayat motton.
Cesaretin yoksa kaybetmeye mahkumsun.
Telefonun kilitli ekranında ne var? Bize gösterir misin?
Tabii ki böyle yakından göstereyim.
Barış, çok teşekkür ederiz konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Buradan hayranlarına bir mesaj yollamak ister misin?
Destekleri için, ilgileri için, ailem olabildikleri için onlara çok teşekkür ederim. İyi ki varlar.
Teşekkür ederiz.